Hemoroidal hastalığın tedavisinde birçok cerrahi tedavi seçeneği bulunmaktadır. Bu tedavi seçeneklerinden hastamız için en uygun olanını ona önermek durumundayız. Hastalarımızın en büyük korkusu ameliyat sonrası karşılaşılan makatta ortaya çıkan o şiddetli ağrıdır. Bu ağrının olmasını engellemek için günümüzde güncel tedavi yöntemleri söz konusudur. Eğer hastalık buna uygun ve hasta da eğer buna uygunsa bu tedavi yöntemleriyle ameliyat sonrası hemen hemen hiç ağrı olmaksızın bu hastalığın yönetimini yapabilmekteyiz. Hastalarımızın bize sıkça sorduğu bir soru vardır. Lazer. Evet, lazer gerçekten ameliyat sonrasında hastaların korkmuş oldukları ağrı şikayetini en aza indiren etkin bir tedavi yöntemidir. Ancak unutulmamalıdır ki hemoroidal hastalığın farklı evreleri vardır ve her evrede lazer ne yazık ki çok etkin değildir. Eğer uygun hastaya uygun evrede uygulanacak olunursa son derece yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir. Bir diğer tedavi yöntemi ise Doppler kılavuzluğunda hemoroide giden damarların içeriden bağlanması yöntemidir. Bu da son derece etkili. Anoderm dediğimiz, yani o makatın son bölümünde hassas olan alanda herhangi bir cerrahi işlem yapılmadığı için ameliyat sonrası ağrının oluşmadığı son derece yüz güldürücü bir tedavi yöntemidir. iki bin on bir yılından bu yana uygulana gelen hemoroid lazer prosedürü dediğimiz İtalya'dan menşeini almış çok özel bir tedavi yöntemi vardır. Bu tedavi yönteminde hem Doppler hem de lazer prosedürü kullanılmaktadır. Burada uygun ucunda bir Doppler probu bulunan proktoskop anal kanalın içerisine yerleştirilmekte. Bu işlem için ameliyathane kullanımına gerek olmamakta. Arter yani hemoroide giden damar bulunup lazerle koagüle edilerek etkin bir şekilde hemoroidal hastalığın tedavisi yapılabilmektedir. Yine başta söylediğimiz gibi uygun hastaya uygun şartlarda ve uygun evrede uygulandığında son derece yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir. Hemoroidal hastalığın cerrahi tedavisinden sonra hasta ve hekim işbirliği çok önemlidir. Hemoroidal hastalık unutulmamalıdır ki kişinin uzun süren gerek beslenme gerek tuvalet alışkanlıklarındaki problemler nedeniyle ortaya çıkmış bir durumdur. Ameliyattan sonra da bu durumun bir daha yaşanmaması, yani hastalığın nüksetmemesi, tekrarlamaması için mutlaka hekimin önerileri, gerekirse diyet önerilerine dikkat etmek hayati önem arz etmektedir. Hemoroidal hastalığın cerrahi tedavisinde eğer bahsetmiş olduğumuz lazer, Doppler veya HELP yöntemi gibi anal kanalın hemen dış bölümüne, yani o hassas cilde hasar vermeyen bir yöntem uygulanmadıysa ne yazık ki ameliyat sonrası ağrılar sıkça karşımıza çıkabilmektedir. Normal cerrahi yöntemle, yani o hastalıklı olan hemoroid pakesinin cerrahi olarak çıkartılması şeklindeki ameliyat yönteminde ameliyat sonrası ağrı ciddi bir problem oluşturmaktadır. Bu ağrının yönetiminde sıcak su uygulamaları, ilaç tedavileri ve gerekirse bu alana kas gevşetici kremlerin uygulanması ağrının yönetiminde son derece etkin olabilmektedir. Bu konuda da hasta hekim işbirliği hayati önem arz etmektedir. Hemoroidal hastalığın cerrahi tedavisinde son dönemlerde sıklıkla gördüğümüz bazı istenmeyen nahoş durumlarla da karşılaşabilmekteyiz. Örneğin çok fazla miktarda hemoroid paketinin alınması gibi bir durumda ve aradaki korunması gereken mukozal köprülerin korunmadığı durumda anal stenoz dediğimiz makat bölgesinde aşırı daralmayla karakterize ve çok şiddetli ağrılara sebep olabilen istenmeyen durumlar ortaya çıkabilmektedir. Bunların öncelikle yaşanmaması için ağırlıklı güncel pratiği proktoloji olan, yani anal bölge hastalıkları olan hekimler tarafından tedavinin yapılması önem arz etmektedir. Bunun dışında eğer anal stenoz var veya geliştiyse etkin bir şekilde tedavisinin yapılabileceği, bunun da bir çözümünün olacağı hastalarımız tarafından bilinmelidir.